Tahtaya bakın, tahtaya. Bitti. <laughs> Yıllarca olan şey bitti. Bu videoyu özellikle koymak istedim. Bitti mi, bitti mi, bitti mi sorularını bitirmek için şu an kaçıncı video olmuş olur bilmiyorum. Ama evet arkadaşlar, A1 videolarımız güncel olarak bitti. 2025 hediyemdir size bütün serinin tamamlanması. Merak edenler için A2 ve B1 seviyelerimizi zaten tamamlamıştım. Evet, eski videolar var orada. Evet, A1'deki gibi her dersin ders notunu PDF olarak çıkartıp yüklemedim. O inanılmaz vakit alıyor o notları çıkartmak. Onları güncellemeyi düşünmüyorum. Bunu da soran çok oluyor. İleride belki güncellerim. Almanca'ya yeni bir güncelleme <laughs> gelmeyecek. Sadece videoların kalitesi, mikrofon kullanımı vesaire işte değişiyor bu A1'de yapmak istediğim gibi. Bundan sonra gelecek olan ilk seri B2 serisidir. Çünkü A2 ve B1 tamamlandı. B2 serisini de 2026 yılına yaymayı düşünüyorum. Yani hani hemen hadi çekeyim onları da hızlı hızlı bitsin değil. Ona vaktim yok çünkü. Merak edenler oluyor. Ben danışmanlık vermiyorum şu an. Ama olduğu zaman en güncel videolara bakın. Bir ara Superpeer üzerinden danışmanlık veriyordum. Almanya'ya geliş, Almanca öğrenimi hakkında. Ama Superpeer kapandıktan sonra uğraşmadım üzerine. Başka bir platformdan ya da belki kendi web sitem üzerinden o şekilde bir programda yapabilirim. Onun dışında özel ders veriyor muyum? Hayır, özel ders vermiyorum. Ama online sınıf dersleri veriyorum. Genellikle akşam ya da sabah dersleri oluyor. Özellikle çalışanlar için akşam dersleri muhteşem oluyor gerçekten. Online üzerinden oluyor. Bunun ilanlarını Instagram kanalım üzerinden veriyorum. Şu an aktüel olarak. Dediğim gibi bütün linkler güncellenebilir, bütün durumlar değişebilir. Onun için YouTube'da benim en son yayınladığım videolara ve en son olan açıklamalar kısımlarına bakın. Oradan mutlaka bilginiz olur. Çünkü çok fazla video olduğu için her birinin açıklamasını sürekli güncellemem maalesef mümkün değil. Online derslere katılabilirsiniz. Birebir ders yapıyoruz, canlı ders yapıyoruz. Sınıf dersleri yapıyoruz. O şekilde başka da söyleyeceğim bir şey yok herhalde. Yakın zamanda bu kanala gelmesini beklediğim birkaç video tarzı daha var. Özellikle Almanya'daki vatandaşlık sınavı var ya, Einbürgerungstest. Onun içinde onun sorularını da beraber yapacağımız çok hızlı bir seri gelecek. Çünkü Ocak ayında bitirmek istiyorum onları da. Onun dışında da B2'de yandan yandan gelmeye devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Asıl söylemek istediğim en önemli şey, ben burada sadece gramer verebiliyorum arkadaşlar. Normalde bunlar yeterli değil. Ama ben görüyorum sizlerden, ben sadece videoları izleyerek, sistemi öğrenerek, sınav tarzını öğrenerek sınavlardan başarılı oldum. İşte o TELC'in, Goethe'nin, ÖSD'nin sınavlarından falan gibi dönüşler alıyorum. İnanılmaz mutlu oluyorum. Ben beceremezdim. Size helal olsun.
Umarım faydam olmuştur. Bir duanız yeter. Çok çok teşekkür ederim her şey için. Harika vakit geçirdik hep birlikte. İnşallah devamı da gelecektir. Başka derslerde, başka serilerde, başka günlerde görüşmek üzere. Bol bol alıştırma çözmeyi unutmayın, olur mu? Çünkü bu sadece videoları izleyerek olmaz. Ek çalışma yapmanız lazım. Yapay zekayı kullanarak çok güzel çalışma programları yapıp ekstra notlar bulabilirsiniz. Ya da konu başlıklarını zaten arama motorlarına yazarsanız orada bir sürü PDF bulabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.